Değerli dostlar, hepinize selamlar. Bugün on iki Mart iki bin yirmi beş. Yer Artvin Arhavi. Hava sıcaklığı meteorolojiye göre on üç, yirmi üç derece. Ama bana sorarsan otuz derece var. Çok mükemmel bir hava var. Gördüğünüz gibi artık kardan eser kalmadı. Hava güzel. Bugün Allah'ın izniyle sezonu açıyoruz. on üç, on iki Mart itibariyle sezonu açıyoruz. İlk defa bugün arıları kontrol edeceğim. Bakalım dışarıdan arılar girip çıkıyor da hakikaten yaşıyorlar mı, yağmacılar mı, yoksa kendileri mi, yavru durumu ne alemde, anne sağ mı, yumurta atıyor mu? Onların incelemesini yapacağız. Hepimize hayırlı sezonlar diliyorum. Bereketli bir sezon diliyorum. İnşallah emeklerimizin karşılığını hep beraber alırız. Hadi bismillah diyelim, başlayalım. Maskeyi çekelim. Maskesiz, maskesiz, eldivensiz çalışılmasına ben karşıyım. Silahsız bu iş olmaz. Hele ki Ramazan'da zaten karnımız aç, tansiyon yerlerde. Bir de arı ısırdıysa hepten tansiyon yerlerde, Allah muhafaza. Zor bir şey değil. Bir dakikamızı alıyor. Maskeyi giymek, körüğü yakmak. Bakalım ne alemdeyiz. Bismillahirrahmanirrahim. Nereye açtık? Şerbeti yemiş. Körüğümüzü hafiften verelim. Bismillah. Ses geldi bir. Ses geldi. İnşallah. Dumansız bu iş olmaz arkadaşlar. Dumansız bu iş olmaz. İlla duman vereceğiz. Uuu, ne fena. Ya çok da korkuyorum biliyor musun? Arının saldırmasından ama bakmamış da edemiyorum. Bunlar yüzden verdiğimiz kekler. Bunları artık kaldıracağım. Yediklerini yediler, yemediklerini de yapacak, yapacak bir şey yok. Değerli dostlar, bu iki kovanı sıkıştırmamıştım. Bu iki kovanı sıkıştırmamıştım.
Bunlar taktım asit vereceğim diye ama vazgeçtim, vermedim. Bir sefer denedim. Sonra da vazgeçtim. Zaten yeterince ilaç vermiştim. Bakalım sevgili dostlar. Şöyle sondan bir girelim. Bakalım. Bunlar yapıştırmış da sökmüyor. Evet, bismillah. Bunlar doğal olarak boş. Sevgili dostlar. Şuraya koyayım. Bunlar doğal olarak boş arkadaşlar. Yine de dumansız. Şükür Allah'a stokları varmış. Aç kalmasınlar da. Oh. Yavaş yavaş. Bildirim gelmese olmaz. İlla bir bildirim gelecek. Maşallah, subhanallah. Polen getirmiş, polen yığmış. Şerbeti de koymuş. Yumurta bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Yumurtamız var mı diye. Gördüğünüz gibi burada bir polen geziyor. Polen iyidir.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kapalı yavrumuz var. Yumurta çok da göremedim. Yaşta elliye geldi sevgili dostlar. Pek de görünmüyor ama burada da gördüğünüz gibi kapalı yavrumuz var. Sevgili arkadaşlar, yavaş yavaş. Bir yandan da anayı arıyorum. Ama yumurtayı gördüysem anayı aramayacağım da. Böyle atalım. Gördüğünüz gibi mevcut iyi arkadaşlar. Mevcut güzel. Yumurta var. Yumurtayı gördük. Yumurtayı gördük. Şimdi böyle hızlı bir şekilde anaya bakalım. Anayı da gördüyse gördük. Göremediysek yumurtayı gördükten sonra fazla da ana önemli değil. Anayı görmesek de olur. Fazla kurcalamayacağım. Şu çerçevede bakayım, kapatacağım ondan sonra. Fazla rahatsız etmeye de gerek yok arkadaşlar. Stok iyi. Stok iyi maşallah. Maşallah subhanallah. Hepimizinkine yumurta da var. Kuluçka da var. Yumurta varsa ana vardır arkadaşlar. Genelde polenin karşısına, şimdi bu, bu tarafta polen var. Polen yığmış. Fazla kurcalamayacağım. Kapatayım. Arıyı da huzursuz etmeye gerek yok. Gördüğünüz gibi mevcut iyi sevgili arkadaşlar. Mevcut iyi. Stok var. En çok korktuğum arının acından ölmesi. Allah'a şükür öyle bir kaybımız yok. İnanın ondan çok korkuyordum da.
Çünkü balını aldık. Hayvan balını kendisi için yapmıştı. Bizim için yapmamıştı. E biz de aldık. Bir gün bir videoda polen almayı sevmiyorum, hayvan onu yavrusu için yapıyor demiştim de. Bir arkadaşımız çok haklı bir şekilde balı kimin için yapıyor demişti. Balı da kendisi için yapıyor. Gördüğünüz gibi sevgili dostlar, stok durumu iyi. Stok durumu iyi. Yumurta da var. Kapalı yavru da var. Ben bu arıyı sıkıştırmamıştım. Kışın olduğu gibi bırakmıştım. Kışın olduğu gibi bırakmıştım. İnşallah dedim deneriz. Ha, sıkıştırdığım kovan da var. Bismillah. Sıkıştırdığım kovan da var ama bunu sıkıştırmadım. Dedim deneyeyim. Şimdi bu tamamdır arkadaşlar. Şimdi bir diğer kovana geçiyoruz. Evet arkadaşlar. İkinci kovanımıza da geldik. Bu arada yalnız olduğum için şu tripod konusunda da acemiyim. Lütfen onu da mazur görün. Kimi yapabiliyorum, kimi yapamıyorum. Öyle gidiyoruz. Şimdi bismillah. İşte bu kovan eski. Bu kovanı bu sene değişeceğim. Değişeyim şimdi bakalım. Bu sıkıştırdığım kovanlardan bir tanesiydi. Görüyor musunuz? Bu çok zayıf girmişti kışa. Bu zayıftı yani. Bundan fazla bir beklentim yoktu. Diyordum ki bu yerde çıkmaz diye düşündüğüm kovanlardan biriydi bu. Ama Allah'a şükür evet, yaza sağ selamet çıkardık.
Bunları da atalım artık. Gerek kalmadı. Havalar bu saatten sonra daha soğuk gitmez. Soğuk gitmez dostlar ama bir hepinizin malumudur, eski hesapçıların bir Mart dokuzu vardır. Bir de April'in beşi vardır. Esas soğuğun beklediği. Bakalım bu ne alemdedir. Şu biraz bunu kaldırayım. Bunu kaldırayım, bu biraz güveli gibi duruyor. O güveli gibi duruyor da. Oo. Hakikaten o arkadaşlar. Yavaş yavaş yavaş. Sert oldu da arıyı dellettik. Bakalım bunda ne alemde. Oo, bu stok bu bal duruyor. Bu var gördüğünüz gibi. Buna şerbet vermesem de olur. O balı kazıtırayım. O balı kazıtırayım, o balı yesinler. Bunda da bunda da şerbet var. Henüz bir kapalı yavru görmedik. Heh. Yumurta da yumurta da görmedik arkadaşlar. Ha, var var yumurta var. Yumurta var. Şu bölgede yumurta var ama telefonum malum haliniz eski olduğu için hani eskilerin laf şeyiyle amiyane tost makinesinden hallice. Var var canım, yumurta var. Şimdi gördük. Gördük ama anayı göremedik. Anayı göremedik. Bir yandan da varova var mı diye bakıyorum arkadaşlar ama gördüğüm kadarıyla varova da yok sevgili dostlar. Varova da yok. Şu bölgede şu bölgede günlük dolu.
Diğeri de şerbet var da artık buna yok, buna şerbet vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ziyadesiyle bunun stoğu dolu. Bloke ediyor yoksa yumurta atacak yer kalmıyor. Kendi stoğunu yesin biraz. Görüyorsunuz sevgili dostlar. Yok, yumurta var ya, yumurta, iyi yumurta var. İyi yumurta var. Ben düşürdüm az daha. Az daha düşürdük, kurban olsun bunlara. Benim kızlarım çalışır emisi, benim kızlarım çalışır emisi diyor ya bir tane Erzurumlu abimiz. Şimdi biz benim kızlarım çalışır emisi. Yavaş yavaş bismillah. Keyfim, keyfim yerine geldi arkadaşlar. Keyfim yerine geldi. Sezon başladı. Ya bu hastalık, bu mutluluk. Bu başka bir şey. Şu baş bunu şu tarafa koyayım. Hiç olmazsa bir tek abarsınlar. Şunları da şöyle biraz açtırayım da. Şimdi canım gitti ya. Şuradan bir parmak var yiyemedik de. Vallahi billahi. Bir bal yiyemedik ya. Buna şerbet vermeyeceğim arkadaşlar ya da çok az. Çok az vereyim. Ak geçmesin. Bunları ben dolduracağım. Sevgili dostlar, şimdi bunları dolduracağım. Bakalım bir.
Ya kıyamıyorum. Bak şimdi şerbet vermeyeceğim dedim ama yine kıyamıyorum hayvanlara. Abi yesinler ya. Yesinler, aç kalmasınlar. Olan bir kilo şerbet olur, iki kilo şerbet olsun, ne olacak? Bunlardan kıymetli mi ya? Candır da. Vallahi candır. Yine bildirimimiz geldi. Gelmezse olmaz. Durur durur videoyu açarım, bildirim gelir. Aslında sesini kesmem lazımmış ama arkadaş şimdi aklıma geldi. Demek ki bundan sonra önce video çekmeden evvel sesini kesmek lazım. Şöyle bir Değerli dostlar, buradaki ağırlıkta işimiz bitti inşallah. Şimdi yukarıdakilerine gideceğim. Bakalım o kar altında olanlar, onlar ne alemdedir. İnşallah onlar da kayıpsız atlatacağız. Bunlar iyi. Bunlar keyfimi yerine getirdi. Neşemi yerine getirdi. Ne yalan söyleyeyim. Yüzüm güldü. İnşallah özellikle ilk kovan gayet dolu doluydu. İnşallah sizlerin de arıları iyidir. Sizlerin de kovanları iyidir, canlıdır. Tekrar hepinize bereketli bir sezon diliyorum. Yukarıda görüşmek dileğiyle. Görüşmek üzere.